Mustafa Kemal'in hayatından bahsedeceğiz. Arkadaşlar, Mustafa Kemal 1881 yılında bugünkü Yunanistan topraklarında bulunan Selanik'te dünyaya geldi. Arkadaşlar, annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi'dir. Babasını henüz küçük yaşta kaybetti. Ardından annesiyle birlikte hayatını devam ettirdi. Öncelikle eğitim hayatı demeden önce bunları belirtelim. 1881'de Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım ev hanımıdır. Babası Ali Rıza Efendi. Arkadaşlar, Ali Rıza Efendi orduda gönüllü olarak çalışan bir subay idi. Aslen Konya tarafından Osmanlı'nın uyguladığı iskan siyaseti gereği ataları Selanik'e yerleştirilmiş Yunanistan fethedilince. Annesi ise Aydın tarafı yörüklerindendir. O da aynı şekilde muhacirdir. Zübeyde Hanım da muhacirdir. Bu arkadaşlar Selanik Türkmenlerinden odur Mustafa Kemal. Arkadaşlar, eğitim hayatına gelecek olursak, arkadaşlar Mustafa Kemal'in annesi geleneksel bir eğitim almasını istiyordu. Yani mahalle mekteplerinde eğitim almasını istiyordu. Bir hafız olmasını istiyordu. Babası ise daha çok batı tarzı eğitim yapan bir okula gönderme taraftarıydı. Ve arkadaşlar bu ikilem içerisinde şöyle bir çözüm bulundu. İlk başta mahalle mektebine başlayacak, daha sonraki süreçte ise batı tarzı bir okula geçiş yapacak. Öyle bir karar alındı. Şimdi kendisinin gittiği ilk okul olan mahalle mektebi, yani Hafız Mehmet Efendi Mahalle Mektebi. İlk okuduğu okul Hafız Mehmet Efendi Mahalle Mektebi'dir.
Mahalle Mektebi. Daha sonra bu okuldan ayrılıyor ve babasının gittiği okul olan, babasının istediği okul olan Şemsi Efendi İlkokulu. Arkadaşlar, Şemsi Efendi İlkokulu'nun bir özelliğini söyleyeyim size. Osmanlı'da kara tahtanın kullanıldığı ilk okul burasıdır arkadaşlar. Şimdi neden bu kadar önemli? Günümüzde akıllı tahta önemli değil mi? İşte o günlerin akıllı tahtası, yani en son teknoloji ürünü kara tahtalardı. Mustafa Kemal böyle bir okula gitmiş idi. Batı tarzı eğitim vermekte idi. Ve arkadaşlar burada yenilikçi, araştırmacı bir kişiliğinin oluşmasına katkıda bulundu. Sonraki okulu ise Selanik, babasını kaybetmişti bu arada arkadaşlar. Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Arkadaşlar Rüştiye demek ortaokul demek. Mülkiye ise devlet memuru yetiştiren okul anlamına gelmektedir. Kendisini ilk başta ne yaptılar? Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gönderdiler. Ancak kendisi orada çok mutlu değildi. Çünkü arkadaşlar asker olmak istiyordu. Ve arkadaşlar babasını kaybetmesiyle birlikte zaten okulu da bırakmak durumunda kalacak idi. Ve annesinden gizli hangi okula kaydolacak? Selanik Askeri Rüştiyesi. Arkadaşlar şimdi her şeye rağmen, ailesine rağmen, ailesinin karşı çıkışına rağmen Selanik Askeri Rüştiyesi'ne kaydolması onun kararlılığını bize gösterir. Ne kadar kararlı bir kişi olduğunu gösterir. Kararlılığına güzel bir örnek idi.
Ve arkadaşlar burada kendisinin zekasını keşfeden matematik öğretmeni Mustafa Bey ona o meşhur hikayesinde de belirtildiği gibi Kemal ön adını veriyor. Pardon, Kemal adını veriyor. Mustafa Kemal oluyor. Hatta hikaye nasıldı? Senin adın Mustafa, benim adım Mustafa. Bu böyle olmaz. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun diyor arkadaşlar. Bundan sonra gideceği okul ise Manastır Askeri İdadisi. Arkadaşlar, idadi demek Osmanlıca'da, İngilizce'de, lise demektir arkadaşlar. Mustafa Kemal'in askeri rüşteyi bitirdikten sonra gittiği okul Manastır Askeri Lisesi, Askeri İdadisi'dir. Burada tarih öğretmeni Tevfik Rüştü, Mehmet Tevfik Bey'den tarih alanında etkilendi. Arkadaşı, kendisinin sınıf arkadaşı olan Ömer Naci'den ise hitabet sanatında etkilendi. Burada vatan millet sevgisi oluştu ve Türkçülük düşüncesi burada şekillenmeye başladı. 1896'da bu okula girmiş idi. Bundan sonraki eğitim göreceği okul ise İstanbul Harp Okulu. İstanbul Harp Okulu. Arkadaşlar bu okula 1899 yılında girdi. Burada çeşitli gazete ve dergilerde yazılar yazdı. Ve arkadaşlar 1902 yılında buradan teğmen olarak mezun oldu. Teğmen rütbesiyle olarak mezun oldu 1902. Bundan sonraki okulu ise neresi olacak? İstanbul Harp Akademisi.
Arkadaşlar İstanbul yıllarında memleket meselelerine ilgi duymaya başladı. Memlekette yaşananları yakından takip etme şansı buldu. Neden? Çünkü ülkenin başkenti İstanbul idi. Buradan sonra Kurmay Yüzbaşı olarak mezun olacak. 1905'te Kurmay Yüzbaşı olarak mezun oldu. Arkadaşlar 1905'te Kurmay Yüzbaşı olarak mezun oldu İstanbul Harp Akademisi'nden. Arkadaşlar şimdi bundan sonra neredeydi ilk görev yeri? İlk görev yeri Şam 5. Ordu Komutanlığı olacak. Arkadaşlar ilk görev yerini de şöyle not olarak düşersek, ilk görev yeri Şam 5. Ordu Komutanlığı'dır. Nokta. Arkadaşlar devam edecek olursak. Şimdiki başlığımız Mustafa Kemal'in askerlik hayatı. 1. Şam 5. Ordu Komutanlığı. Arkadaşlar yüzbaşı olarak mesleğe başlayınca kurmay yüzbaşı olarak ilk Şam'a gönderildi kendisi. Burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Arkadaşlar Vatan ve Hürriyet Cemiyeti önemlidir. Neden? Mustafa Kemal'in teşkilatçılığını ortaya koyar.
Teşkilatçı bir karakteri olduğunu ortaya koyar. Burada neden yeni bir cemiyet kurma gereği duydu? Çünkü İttihat ve Terakkicilerle bazı konularda ters düşüyorlardı. Neydi bu konular arkadaşlar? İttihat ve Terakkiciler ordunun siyasete karışmasında mahsur görmüyorlardı. Mustafa Kemal ise ordunun siyasete karışmaması gerektiğini düşünmekteydi. Bu arada yeni bir kavram, bir parantez açalım. Şu konuyu bir tarafa bırakıp İttihat ve Terakki'den bahsedelim. Arkadaşlar, İttihat ve Terakki Cemiyeti ikinci meşrutiyeti ilan eden gruptur. Bu grup arkadaşlar, 2. Abdülhamit meşrutiyeti kaldırıp anayasayı rafa kaldırınca kurulmuş gizli bir örgüt idi. Ve özellikle ordu içerisindeki askerlerin arasında örgütlenmiş bir yapılanmaydı. Bunlar ikinci meşrutiyeti ilan edince bir siyasi partiye dönüştüler. Türk tarihinin ilk siyasi partisidir arkadaşlar. Türk tarihinin ilk siyasi partisi kimmiş? İttihat ve Terakki Cemiyeti. İttihat ve Terakki Cemiyeti ikinci meşrutiyeti ilan ettiren gruptur arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Cumhuriyet tarihinin ilk siyasi partisi ise Cumhuriyet Halk Fırkası olacak. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Demek ki Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ne alternatif olarak kurduğu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti niye kurulmuş? Mustafa Kemal İttihatçilerle ters düştüğü için, özellikle hangi konuda? Ordunun siyasete karışması noktasında. Mustafa Kemal'in bir başka olayına gelelim. 31 Mart vakası. Mustafa Kemal'in katıldığı, bastırdığı olaydır. İsyanı bastıran önemli güçlerden biridir. 31 Mart vakası. Hemen arkadaşlar bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi Osmanlı Devleti'ndeki yönetim şeklinin adı neydi? Monarşi dediğinizi duyar gibiyim ama değil. Osmanlı'nın son dönem yönetim şekli meşrutiyettir. Arkadaşlar meşrutiyete karşıt olan gruplar da vardı. Bunlar monarşinin yeniden gelmesini savunan kişiler idi ve bunların isyanı 31 Mart vakasıdır. Hemen olayın detaylarından bahsedelim.
Osmanlı Devleti'nde gazeteci Hasan Fehmi vardı. Hasan Fehmi bir gün Galata Köprüsü'nde yürür iken suikast sonucu öldürüldü. Bu şeye karşı olanlar, meşrutiyet yönetimine karşı olanlar bu olaydan kimi sorumlu tuttular? İttihatçıları sorumlu tuttular. Ve bugün İstanbul'da bulunan Taşkışla'da, Avcı Taburu'nda isyana giriştiler. İsyan tüm İstanbul'a yayıldı. Bu sırada Selanik'te bulunan Mahmut Şevket Paşa öncülüğünde bir ordu kuruldu. Hareket ordusu. Bu ordunun kurmay başkanlığına ise Mustafa Kemal getirildi. Ve bu ordu gelip İstanbul'da ne yaptı? 31 Mart isyanını bastırdı. 31 Mart isyanının bizim tarihimizdeki önemi. Birincisi, mevcut rejime karşı Türk tarihindeki ilk isyandır. İkincisi, Mustafa Kemal'in adını duyurduğu ilk olaydır. Arkadaşlar, mevcut rejime karşı ilk isyandır. Ne demek? Arkadaşlar, rejim demek bir ülkenin yönetim şekli demektir. Şimdi Türk tarihinde hiç isyan olmadı mı? Oldu. Ama kişilerle sorunumuz vardı. Ya da benim maaşıma zam yapmadın. Mesela Osmanlı Devleti'nde ulufe denilen maaş alırdı Yeniçeriler. Maaşlarını az bulduğu için isyan edebilirlerdi. Veya padişah değişikliğinde cülus denilen bir bahşiş alırlardı. Cülus bahşişi alabilmek için isyan ederlerdi. Ya da işte ne bileyim karnımız aç diye taşrada isyan ederlerdi. Toprak sahiplerinin çıkardığı isyanlar vardı. Ama bakın hiçbir zaman bizim padişahlık sistemiyle sorunumuz var diye olmadı. İşte 31 Mart'ın özelliği. Bizim sorunumuz ne ile? Meşrutiyet yönetimiyle. O zaman meşrutiyeti değiştirelim. Devletin rejimine hedef alan ilk isyan hareketidir. Cumhuriyet tarihindeki Şeyh Said ayaklanması ve Menemen olayları ne bu şeye isyana, 31 Mart isyanına benzetilebilir. Arkadaşlar bir başka özelliği ise Mustafa Kemal'in adını tarihte duyduğumuz ilk olaydır diyeceğiz. Arkadaşlar bir başka şey ise Mustafa Kemal'le ilgili gelişme ise Pikardi manevraları, tatbikatları.
Arkadaşlar, şimdi Picardy manevraları Fransa'da yapılan bir askeri tatbikattır. Ve bu tatbikata Mustafa Kemal gözlemci sıfatıyla gitmiştir. İzleyici sıfatıyla gitmiştir ve bu şeyi görmüştür. Orada özellikle yabancı komutanların Osmanlı'nın giyim tarzıyla, fesle, kıyafet şekliyle alay etmesi karşısında Mustafa Kemal bayağı bir etkilenecek. Gelecekte yeni Türk Devleti kurulduğunda hani modern bir görüntü kazanmak adına kılık kıyafet inkılabını yapacak. Demek ki kılık kıyafet inkılabından etkilenmesine sebep olan temel olay neymiş? Picardy manevraları diyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Picardy manevralarından sonraki bir başka şey ise Trablusgarp Savaşı. Bir sonraki videoda onu detayıyla anlatacağız. O yüzden şimdilik sadece adını söyleyelim. Neydi? Trablusgarp Savaşı. Arkadaşlar bir diğer olayımız ise Balkan Savaşları. Bunu da detaylı anlatacağım bir dahaki videoda. Daha doğrusu en fazla iki video sonra. Bir başka olayımız Sofya Ateşe Militerliği. Arkadaşlar, Sofya Ateşe Militerliği Mustafa Kemal şeyden sonra, bu Suriye'den döndükten sonra yeniden Selanik'e gelmiştir. Oradan da kendisine Sofya Ateşe temsilciliği, askeri temsilciliği görevi verildi ve burada arkadaşlar yarbaylık rütbesine yükselmişti. Ve arkadaşlar bunlarla ilgili söylenecek bir detay olayımız var, anekdotumuz var. Oldu. Arkadaşlar Sofya'da bir gün bir restoranta giriyor ve orada yemek yerken lüks bir restoran, bir Bulgar çiftçisi sıradan kıyafetiyle, kafasında kasketiyle geliyor, içeriye girip bir masaya oturmak istiyor ve restoranda çalışmakta olan garsonlar tarafından ite kaka dışarıya atılmak isteniyor. O sırada arkadaşlar çiftçi, Bulgar çiftçisi diyor ki Bu memleketin gerçek sahibi benim. Ben ürettiklerim olmasa sizler aç kalırdınız diyor. Mustafa Kemal'in gelecekte köylü milletin efendisidir sözü bunlardan burada etkilenerek söyleyecek. Arkadaşlar bir başka şeyi ise burada orada yaşayan Türklerin kültürünü yaşamalarına dönük bayağı bir çalışma yapmıştır arkadaşlar. Orada Türk milletini, haklarını, kültürünü yaşaması adına Bulgaristan'da büyük çalışmalara da katılmıştır. Sofya Ateş Militerliğinden sonra Birinci Dünya Savaşı içerisinde Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin cephelerinde yer aldı. Arkadaşlar bunları da Birinci Dünya Savaşı başlığı altında inceleyeceğiz. Son olarak arkadaşlar neresi? Mustafa Kemal'in adını duyacağımız yer. Bundan sonraki şey ise Kurtuluş Savaşı. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.